Yorick'i boş bırakırsanız ne olur? İşte bu olur. Kesinlikle Yorick'i boş bırakmayacaksınız. Tık, sen de yat oğlum. Evet. Bu da yatsın. Merhaba gençler. Bugün Yorick oynayacağız. Ayrık ittirmeye devam ediyoruz. Şöyle bir hemen ses kontrolüne bakıyorum. Tamam. Tamamdır. Şimdi karşımızda ne var? Riven var. Yine aynı şekilde 3 tane şu şekilde item öneriyor bize. Biz her zaman bunu gitmekten yanayız şu anlık. Neden? Çünkü bizim Yorick oynayışımızda zırh delme Yorick build'i var. Yani ne demek istiyorum? Böyle sesi de biraz artıralım. Tamamdır. Ne demek istiyorum? Zırh delme Yorick daha fazla hasarı olan bir Yorick'tir. Yani normalde iki tür Yorick oynayışı vardı. Birisinde ilah sindiren çıkılıyor. Şöyle şu item geliyor. Diğerinde de zırh delmede de ilk önce biz şunu çıkıyoruz. Önceki videomda zaten ben ilk önce Vahşi Hidra'ya çıktım. Ne kadar güçlü olduğunu bakabilirsiniz. Dakika 10'da falan zindan ettik adamı. Şimdi şöyle gidiyoruz. Burada invade gelecekler dediler. Evet, hakikaten geliyorlar şu an. Bir şeyler olacak burada. Daha hiçbir şey açmadım. Yalnız burası sıkıntı ya. Base'e döndüm ben ya base'e. Bir şey olmayacak gibi gözüküyor. Gerek var mı? Geleyim mi ben? Geleyim ya. Evet, bir garip oyun dönüyor şu an. Teleport atacağız büyük ihtimal. Şöyle bastık hayaletimizi. E'yi dağıtacağız. Tamam, biz buradan böyle artık top lane'e doğru gideriz ya. Çıkın abi. Hayır, çok zorladılar yalnız. Tamam, çok garip bir oyun dönüyor hani. Dakika daha bir, herkes birbirine girdi falan. Bakalım ne olacak. Şimdi nasıl oynayacağız onu size anlatayım. Level 6'yı bekleyeceğiz. Önceki videoda da anlattım. Level 6'yı bekleyip 6'ya kadar defansif oynayacağız. 6'da artık üstünlüğü elimize alıp yavaş yavaş bir şekilde üstünlüğü kurmaya çalışacağız. Şimdi ne yapıyoruz? E ile uzaktan minyon almaya çalışacağız. Tamamen olayımız bu. Bakın farm kaçırın diyorum yani. O kadar iddialı konuşuyorum. Bu Yorick'in build'i, bu Yorick oynayış tarzıyla, bu ayrık ittirme şekliyle, bu kanalın konseptimiz zaten ayrık ittirme. Bu şekilde kolay kolay oyun kaybetmezsiniz. Özellikle TR serverında. <clears throat> Pardon. Şöyle bir farmlayalım. Evet, farmlamaya devam. E atalım. Evet, gördünüz mü? Şimdi Riven'in yanına gittiğimiz gibi hasar yiyoruz. Şu an adamın bizden üstün olması normal. Evet, şu an dive girerse manyak diyeceğim bu. Manyakmış abi bu. Bilmiyorum bu Word mü? Çok manyakça bir hareket yaptı ama aslında güzel bir denemeydi. Bilmiyorum, ölseydim çok kötü olacaktı benim için. Adam iyi düşündü aslında. Ama işte tabii evdeki hesap çarşıya uymaz. Şöyle farmlamaya devam edelim. Bu arada W niye vermiyorum? Q veriyorum. Çünkü şu an W verecek bir olay yok. Genelde 3. level Q'ya verin. Emin olun sizin için daha iyi olacaktır. Şöyle 4'te W verelim. Burayı itip base atmayı düşünüyorum şu an. Riven Baba fena oynamıyor ya bu arada. Adam hani bilmiyorum iyi oynuyor. Bu arada Elo ne? Elo elmas Elo. Zümrüt elmas arası. Geçen sezon elmas 2 bitirdim bu çarı. Şu an ilk 5 maçtayım. Öyle takılıyorum. Bakalım ne olacak. Bir base dönüyorum. Bir şey alıp geri lane'e gelince devam edelim. Şunu alacağım ve şunu alacağım. Şu an devam ediyorum.
Botta bir şey olacak. İzliyoruz şu an. Wukong aslında bir şey değil mi? Şu tarafa doğru gitseniz bunu da alırsınız. Güzel, iyi oldu. Bizim takım fena değil. Tabi takıma ihtiyaç duymuyoruz. Takıma gerek yok. Ayrık ittirmeye takıma gerek yok. Biz tamamen tek başımıza oyunu taşıyacağız. Şu an güçsüzüz. Daha bir 6 bile olmadık. Fakat bir killimiz var. Bu çok iyi bir şey. Elimizi tutmaya çalışacağız. Agresif yapmıyoruz kesinlikle. Siz de agresif yapmayın. E tuttukça agresifleşin. Sonra geri çıkın. Adam zaten illa hata yapacak. Hatasını bekleyeceğiz. Şöyle. Güzel. Adamla bakışıyoruz resmen şu an lane'de. Böyle olması gerek zaten. Böyle olmazsa sıkıntı. Şimdi sürekli trade'e girerseniz, yani trade'den kastım, adamla sürekli çarpışırsanız sizin için eksi yazacaktır. Adama belki artı yazabilir. Evet bakın ultimiz geldi. Gelir gelmez ultiyi basıyoruz direkt. Şöyle pat diye basıyoruz. Hanım çok ileri gitti bir tık. Şöyle şöyle geliyoruz, geri çıksın. Tamam. Amumu'yu da bir yandan kontrol edin. Böyle lane'iniz çok itik olduğu zaman bir yandan bakın Amumu nerede, ne yapıyor? Çünkü siz şu an gank yeme ihtimaliniz var sizin. Bir tane totem atalım. Şu barikatı da alırsam şöyle köşeden köşeden. Tamam, süper oldu bu. İtelim abi. Adam da 6 level olmuş gördüğünüz gibi. Hata yapmasını bekleyeceğim. Adam hata yapacak. Hata yapınca çullanacağım direkt. Mantığımız buydu. Ne yapıyoruz? Tekrardan bir ne yaptığımızı yineleyeyim. 6 olduk. Şu an üstünlük bize. Defansif oynuyoruz. Adamın hata yapmasını bekleyeceğiz ve map'e bakarak oynuyoruz. Basit temel şeyler, oyun bilgisi. Mesela şu an gank yemeye açık bir haldeyim. İnşallah gank yemem. Ama itmek de zorundayım. Şöyle hanıma ittirsek. Hanım şuradan vursa. Vuralım. Çok iyi. Çok güzel. Şu minyonu da alırsan süper. Tamam. Lane'i itince Yorick'te şöyle hanımını geri çekin. Adalar, yani ultinizin geriye çekin ve tekrardan devam edin şu an. Şuradan vurmaya başlasın mesela. Şu adam şu an hata yapacak gibi hissettim. Bilmiyorum, öyle bir hissiyat. Tamam. Hatayı yaptı. Bakın hata yapınca direkt direkt değerlendiriyoruz. Yap diyoruz, bitiyor. Bu kadar kolay Yorick. Çok güzel. Fark ettiniz mi? Adamın hata yapmasını bekledim. Hata yapana kadar aşırı sakin oynadım. Yani bu çarı oynayın abi. Bu çarı ben oynattırmayı düşünüyorum. TR'de oynayacaklar bu çarı abi. Çünkü bu çar değeri bilinmeyen bir çar. Yorick'ten bahsediyorum. Yani Yorick gerçekten çok güçlü olup da hiç oynanmayan bir karakter. Çünkü karakteri bilen az, oynayabilen az. Genelde ayrık ittirmek zor geliyor bazılarına. Bazıları tam mantığı anlamamış. Olsun, biz mantığının hepsini anlatacağız bu kanalda. Sıkıntı yok, devam edelim. Bu arada ufak bir not düşeyim şöyle lane'e yürürken. Kanal hakkında yorumlarınız çok önemli. Hani bir attığınız yorumlardan çok önemli. Hani bir attığınız yorumlardan ben geri bildirim alıyorum. Atıyorum müziğin sesi, arkaya bir müzik koyabilirsiniz diyebilirsiniz. Atıyorum veya işte biraz daha uzun video istiyoruz, editli, editsiz vesaire. Yorum yaparsanız benim için çok değerli. Yapıcı eleştirilerle her zaman açığız.
Evet, adam şu an burada bana girmek isteyecek. Ben bunu kayıtlamaya çalışacağım. Kayıtlıyorum şu an. Bakın. Yanına yaklaşmıyorum kesinlikle. Tekrardan dönecek bana. Çok büyük hata bu arada. Şöyle küreyi yerse ölür. Evet, küreyi şöyle ama ters bir şekilde <laughs> vuruyoruz adama. Güzel oldu bu. Çok iyi oldu. Evet bakın. Kule canavarı YORİCK. Ayrık ittirme sanatı diyoruz buna. Bakın dakika 10 ilk kuleyi aldık. Adamın oyunu burada biter. Bu arada düşük elo'da değil. Yani Zümrüt elo'da oynuyorum. Zümrüt elmas arası. Yeterince yüksek bir elo. Grandmaster bitirdim geçen yıl, geçen sezon. Hani emin olun Grandmaster'la elmas arasında çok bir fark var mı? İlla ki vardır ama o kadar düşündüğünüz gibi değil yani. Emin olun profil aynı. O yüzden bu oynayış tarzımı sırf taklit edip sizin oynamanız bile size kesinlikle lig yükseltir. Şimdi şunu alalım. Bir de karşıya bakıyoruz abi. Karşıda hepsi AD neredeyse. Şunu alalım, devam edelim. Botta ne oluyor? Fark etmez. Takımın ölüp ölmemesi. İşte isterse 100 kere ölsünler. Biz taşıyacağız oyunu sonuçta. Sıkıntı yok. Zırh delme build'i gidiyoruz bu arada. Tekrardan hatırlatayım. Evet, Riven'i şu an inanılmaz derecede çok büyük bir üstünlükle eziyoruz. Yani şu an adamın kulesi yok. Adamın bütün barikatlarını aldık. Vahşi Hydra'nın şimdi gücünü göreceksiniz. Bakın ittirme gücüne bakın. Fark ediyor musunuz? Hemen. İki otoya neredeyse bütün lane'i ittiriyorum. Buraya totem atmış bu arada. Aldık mı şunu? Ah be. Şöyle mi? Güzel. 14 gold, 14 gold abi. Önemli yani. Bakın E tutunca kesinlikle agresif yapabilirsiniz. Fakat E tutunca, E tutmayınca geri çıkın abi. Hiç garanti oynuyoruz yani kesinlikle. İttik. Kulemiz yok. Ne yapacağız? Map'e bakarak oynayacağız. Şurada durup map'e bakıyoruz. Ama buradaysa devam edebilirim. Yani öğretici şeklinde çekmeye çalışıyorum. YORİCK hem öğretici hem eğlenceli. Güzel bir karakter. Rakip aman vermiyor. O da güzel. Vermesin abi, sıkıntı yok. Taşıyacağımızı bildiğimiz için sıkıntı yok bu oyun. Şöyle bir tık geri gidelim. Takıma şöyle satalım da sadece kuleyi savunsun. Aksiyon yapmalarına gerek yok. Zaten çok öndeyiz. Burada sağ sol atacağız bir süre. Bilmeyenler için Yorick'e buff geldi. Bugün veya dün. Şu an 3 Ağustos'tayız. Yani videoyu 3 Ağustos'ta çekiyorum. Ultisi artık can yeniliyor. Bu bence büyük bir buff. İnanılmaz derecede büyük bir buff. Yani YORİCK için çok iyi oldu. Zaten oynanmıyordu. Oynayan zaten 2-3 kişi var. <laughs> Ama bu buff'la beraber bence oynayanların artacağını düşünüyorum ben. Evet, hanıma fokus gelirse dönerim dalarım abi sana. Bastık şunu. Bakın Q atıp kite'layacağım. Birden dalmam aslında benim için yeterli olur. Şöyle Q atıp kite. Tamam, buradan çıkarsak iyi. Güzel. Şimdi üstümüzde shutdown var. Agresif yapmak istemiyorum. Sıçrası var. Atabilir. Tutuşturma attı. Ultisini de attı. Farmlamaya devam. Yok şu an bu. Acaba çalılarda mı? Atacak sıçrayı.
Şöyle kite'lıya kite'lıya gördüğünüz gibi. Bakın gördünüz mü şimdi adamı nasıl kesebildim? Adamı kite'ladım yani kite'lamaktan kalsın. Bir tane vurdum geri çıktım, tekrar bir tane vurdum. Tekrar geri çıktım. Bunu siz de yapın abi. Kule barikatları düşmek üzere. Daha yeni mi düşüyor abi? Biz ikinci kulemize geçiyoruz. Hadi bakalım bunu da bir indirelim şu kuleyi. Yat diyelim bu kuleye. Yat bakayım sen de. Allah. Bir tur daha itip base atacağım. Çok güzel. Bakın dakika 14 bile olmadı. Dakika 13. İki kuleyi paramparça ettik. Şu an item alıp devam edeceğiz. İkinci item kararma gidiyoruz bu arada. Siz de kararma gidin. Bu item zırh delme itemi. Zırh delme build'i. Yani burada kesinlikle ilah sindiren falan kasmıyoruz. Bakın takıma şöyle genel olarak bakıyorum. Yani çok süper değiliz. Karşıda Pyke çok fazla kasılmış. 700 shutdown'u falan var. Bakalım ne olacak. Biz ayrık ittirmeye devam ediyoruz. Genelde takıma bulaşmamaya çalışıyoruz. Devam edelim, şöyle bir tapa gidelim. Totemimizi attık. Pyke'ı fena kastırdılar. Pyke çok kastı mesela. 9 kill'i var. Bayağı sıkıntı yaratıyor şu an. Adam resmen terör estiriyor ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Bizi alakadar etmiyor tabii. Evet, Destan yazdı şu an. İtiyoruz abi. Tamam. Bakın Riven burada şu an. Riven'in bitti gördüğümüz gibi buranın bütün üstünlüğü almamız gerekiyor. Çünkü adam bize gelmeyecek. Şöyle bir tur daha itip vadiye gideceğim. Vadiyi kolay kolay kaçırmayın Yorick oynarken. Çok önemli bence. Hatta vadinin önemini şimdi size birazdan göstereceğim. Bakın vadinin asıl önemi. Hani Yorick zaten kule canavarı resmen kuleye tek atıyor. Ve üstüne bir de vadi olunca aman diyeyim yani. Tamamen bir canavara dönüşürüz. Şöyle ultiyi basalım. Hiç atmaktan çekinmeyin böyle. Bırakın atın yani. Baksanıza ne kadar hızlı kesiyor.
Dehşetine tanık ol.
Yani inanılmaz yani. Resmen 5-10 saniyede vadi mahvet. Şunu da arada alalım. Tamam. Takımın biraz bir tık daha defans oynasalar süper olacak bizim için de. Niye bu kadar öldüler Pyke'a anlamadım ben de. Hayırlısı olsun. Biz devam edelim buradan. Şimdi kararmayı bitirdim. Aslında base atmam gerek. Şimdi şurayı da itip hemen base'imizi koyuyoruz. Şunu da almak istiyorum. Bakın çıkacak bu. Bunu kesinlikle yapın. Bu ufak detaylar sizi buradan ben çıktım abi. Hiç gerek yok zorlamaya. Evet şimdi aslında şu an taptan iki kule olmadığı için bizim tapı bir şekilde taptan çıkmamız gerek. Aslında olması gereken o. Fakat Miss Fortune botta olduğu için ben taptan devam etmek istiyorum. Burada da bir şeyler oluyor. Çok aksiyonlu bir oyun geçmiyor. Yani şöyle söyleyeyim, sürekli bir savaş, bir şeyler. Biraz bir yerinde durun be abi. Aa güzel kaçtı. Aa bakın şuraya gördüğün gibi ulti teleportu basıyorsun abi. Burası nedir biliyor musunuz? Burası sanatımızı icra edeceğimiz yerdir burası. Öyle size ben söyleyeyim. Siz kendiniz görün. Şimdi o ona şöyle bir koyalım şöyle. Çok güzel. Bakın vadi daha ona vurmadı bile. Onu söyleyeyim. Canı full. Şuradan da bir devam edelim. Biz buradan sanatımızı icra etmeye devam ediyoruz. 1v5 resmen. Bakın adam öldü bu arada.
Evet. Öldü mü? Az can be. NT dedik. Biz kaçarsak mükemmel olur bu arada. Çok zor olmasına ve çok zor ama kaçtık bu arada. Yani adam bu arada <laughs> sıçra falan atıyor abi, ne yapıyorsun ya? Şu an bana fena tilt oldular. Baksanıza otoban yaptık buraya resmen. Alın abi, onu alın, sıkıntı yok. Sen kal reis. Onu alsınlar da biz base atalım. O tekrar gelecek ultimiz. Çok güzel. Bakın otoban yaptık ya resmen. Baksanıza şuraya. Baksanıza şuraya. Ne oldu burası? Şimdi bota gideceğiz. Aynı tarifeyi bota yapacağız.
Keşişler bile fani şeylere muhtaçtır. Taş üstünde taş bırakmayacağım.
Botta da sürekli bir aksiyon. Yine bir şeyler oluyor. Aslında burada Sylas ve Taric çok güçlü 2v2'de. Biraz daha dikkatli oynasalardı bence alırlardı. Bari kuleyi alsınlar da öyle. Güzel, tamam. Tamam, kuleyi almaları da o da bir şey. Şimdi o çok iyi. Bu bence güzel bir hamleydi. Evet, ellerine sağlık. Ben burada bununla oynarım bu adamla. Güvendim bu adama bir tık. Güzel, çok güzel. Tamam. Şimdi bunun buradan gitmesi gerek. Ben tek başıma ittireceğim için şöyle S atıyoruz. Adama siz bunu siz yapın. Abi olayımız ayrık ittirmek. Biz tek başımıza oynuyoruz abi. Biz takımı sevmiyoruz. Takım sevseydik ne burada olurdum, ne siz burada olurdunuz, ne bunu izlerdiniz yani. Takım seven insanlar başka şeyler izlesin abi, ne bileyim. Böyle takım oyuncusu değiliz biz. Biz ayrık iten insanlarız. O yüzden devam. Şimdi 3. build olarak da şunu kasacağım. Bu hem yavaşlatma sağlıyor Yori'ye hem de aynı zamanda muhteşem bir hasarı var. Zırh delmesi var. Bakın taptan itiyor, görüyor musunuz? Şimdi bir gözüm tapta, şöyle tapa göre oynuyorum ben de. Bir gözüm tapta mesela. Sylas'ın da oradan itmesi de güzel bir hareket. Biz de buradan sürekli itiyoruz. Bir şeyler yapıyoruz şu an. Evet, bana oynayacaklar. Gelsinler abi. Bakın benim gezginlerin vurduğu hasarı görüyor musunuz? Adama yaklaşmadım bile adam %37. Hadi oğlum Sylas. Orada bir şeyler yapman gerek be. Öldün ama büyük ihtimal. Canın sağ olsun. Şöyle bir. Tamam, güzel. Bir tık daha erken çıksaydı Sylas çok güzel oldu bizim için. Olsun, sıkıntı yok. Hani önemli değil takımınızın iyi olup olmadığı, kötü olup olmadığı. Hani tabii ki bir miktar etkiler oyununuz. Fakat emin olun şu gösterdiğim build ile benim oynayış tarzımla kazanamayacağınız oyun yok. Çok rahat kazanırsınız. İlk sıra bir şey yaptık mı yapmadık. Sadece oyun bilgisi ve birazcık char'ın yani karakter limitlerini bilmek. Hepsini size öğreteceğim. Yavaş yavaş öğreteceğim. Şu an ne yapıyoruz? Bakın baron var diye bottan zorlamamız gerek şu an. Ne yapıyoruz? Bakın baron var diye bottan zorlamamız gerek şu an. Bottan zorlarsak bizim karşımıza gelecekler ve barona bırakacaklar. Ki bizimkiler baron aldı gibi. Ya bize gelecekler ya barona. Şimdi burada bir seçim yapması gerek karşı takımın. Beni mi tercih edecekler, baronu mu? Bakalım ne olacak. Evet, tahmin ettiğim gibi. Evet. Hem barona gelen de var, bana gelen de var. Ama şu an Draven burada olduğu için burayı kazanabilirler. Bakın adam ben de şu an Draven.
Şu Amumu'ya vurun be. Ölsün be bu adam. Adam resmen ortada dolanıyor şöyle. 1 ve 5 atıyor. İnanılmaz. İnanılmaz bir oyun dönüyor şu an. Evet, fark ettiniz mi? Şimdi Draven'ın bende olması bizim takım için o kadar iyi bir şey ki karşı takımın ADC'si TF'ye gitmiyor. Biz ne yapıyoruz? Geride duruyoruz abi. Biz buradan baskıya devam edeceğiz. Burayı itip bir base atabiliriz. Ya da vazgeçtim, şöyle biraz dolanalım. Buralara bakalım falan. Ne varmış burada? Karşı orman yaratıklarını elinizden geldiğince almaya çalışın. Bunlar ekstra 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 önemli şeyler. Totemli burası büyük ihtimalle. Kankam gelme, biz ayrı gidiyoruz ya. Şöyle şunu şöyle SS'yim ki hani anlasınlar, barona gitsinler. Benim de 2400 gold'um olmuş. Aman abi ne yapıyorsun sen? Ona gerek yok. Onlara hiç gerek yok. Fena satıyor şu an. Olsun. Şu an inanılmaz sattı adam. Hiç gerek olmayan şeyler yaptı. Ben adamın şuraya gitmesi. Biz bottan iteceğiz. Biz bottan zorlayacağız. Bizimkiler de barona girecek. Temel, temel mantığımız bu. Evet, midde yine bir şeyler oluyor. Bir TF dönüyor. Bir şeyler oluyor. Yine garip garip şeyler. Şimdi karşı takımda Riven'in teleportu yok. Karşımıza gelemez. Karşımıza gelebilecek bir Draven var, bir de Malzahar. Ona göre biz oynamaya devam edelim. Ben şimdi bu kuleyi büyük ihtimalle alacağım. Draven eğer gelmezse tabii, şöyle bir yandan bakıyorum ama kankam minyonlar gelsin de gireyim şuraya. Aa güzel. Draven tapta. Çok güzel. Bizim takım da alıyor. Abi biz de bu kuleyi hemen yat diyoruz kuleye. Yatırdık bu kuleyi de. Diğer kuleye geçiyoruz yatırmaya. Bakın yine en büyük hatayı yaptılar abi. Yori'yi boş bırakırsanız ne olur? İşte bu olur. Kesinlikle Yori'yi boş bırakmayacaksınız. Tık, sen de yat oğlum. Evet. Bu da yatsın. Bakın yatırdık ya, böyle sıra sıra yatırdık. Şu an ölsek de bile Word aşırı aşırı istediğim gibi gidiyor. Bakın şu an hem de yetmedi bir de dalalım dedik. Şöyle yetmedi dalalım dedik. Bakın görüyor musunuz? İnanılmaz hasarım var ya. Bir totemi attık, kaçalım buradan. Çok... Evet, rahatsızlığın dibini veriyoruz adamlara. Adamlar şu an tabii şaşırdı ne olacağını. Bir bana gelmekten oynayamıyorlar. Fark ettiniz mi ayrık ittirmenin gücünü? İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Güzel. Şimdi top lane'e doğru bir move atalım. Bir yürüyelim abi, ne var ne yok. Ejder çıkacak.
İçiriyorsun. Ama
Şu an aslında ejdere gitmeleri gerek. Barondan ziyade. Abi ejdere gitseniz de şöyle tertemiz. Hiç yormayalım ya. Ben de buradan iteyim. Bakın temel mantığımız neydi? 3 tane temel mantığımız var. Onun videosu gelecek zaten. Map'e bakarak ilerlemek 1, safe oynamak 2, üçüncüsü de az ölmeye çalışmak. Aslında bunlar birbiriyle bağlı. Devam ediyor. Ben buradan dümdüz itiyorum ve bakın bana gelen yok. Çünkü buralarda şu an Baron için TF dönecek. Ve biz buradan sanatımızı icra etmeye devam ediyoruz. İt abicim. Çok güzel bir video oldu bence.
Yani resmen. Şu an bize gelecekler biliyorum. Şöyle çık. Şimdi bize gelecekler fakat Baron'u feda edecekler. Biz de bize geldikleri sırada şöyle bir dodge'larsam eğer Q'sunu. Tamam güzel. Gerek yok Sylas. Şunu alın abi yeter. Çok güzel. Süper. Tam istediğimiz gibi gidiyor oyun.
Geri geleceğim.
Burada biraz bekleyelim. Haritada kimse gözükmüyor. Evet abi burayı itelim. Gelen yok gibi. Ejder'e gidecekler galiba. Ejder'i istiyorlar. Biz de bir base atalım. Belki aynen bitmiş omurga kıran. Çok güzel. Bir de sağlamlık karışımını alıp devam edelim biz şöyle.
Fani
Çok güzel. Şimdi devam edelim. Evet taptan biz şöyle bir daha. Şu an inanılmaz güçlüyüz. Yani Riven o başta pasif oynadığın
Kısa bir mücadele nasıl değil?
karşısında pasif olan Yorick'i göremeyecek. Ben adamı paramparça ederim abi. Hiç affetmem şu an. Bunu bir itmeye devam ediyorum. Çok güzel. Takım zaten bakın her yerden sıkıntı veriyoruz adamlara. Tertemiz. Buradan büyük ihtimalle bitirecekler. Bakın ne yaptık? Hanımı biz buraya tekrardan neye tıkladık? Hanımı buraya koyduk. Kendimiz teleport atıyoruz. Bakın bunu. Bu ince bir detaydır. O oradan gitsin abi, ne olur ne olmaz. Biz de buradan şöyle kulelerin içinden geçelim. Evet. Bence süper bir video oldu. Ekstra bakın hiçbir şey yapmadık. Ne yaptık? Güzelce ayrık ittirdik. Güzel yerlerde güzel şekilde oynadık. Doğru zamanda doğru yerdeydik. Gösterdiğim taktiklerle emin olun siz de çok kolay lig